Ben Aydın Söke'de geldim. Benim içeride olan benim torunum, oğlanı kayınanası. Şeyde altında kalmış. Sabırsızla bekliyoruz yani, ne zaman çıkacak bilemiyoruz işte. Benim oğlan diş hastaneye götürmüş. Diş hastanede çıkmış, demiş ki ben dayanamıyorum, ben çıkayım. Kaynanası dedi ben yanında durayım, sen git oğlum. Diş yaptırdığı zaman ben dayanamıyorum. Çıkmış, çay içmiş, bir baktı bir duman çıkmış. Dumandan sonra koşmuş, iki adım kaldı, kendi de içeri atacak. Bina komple aşağı geliyor. Yani ben yok, ben Söke'de geldim. Bina yıktığı zaman ben kendi görmedim yani. Aynı geldi yani, arada 1-2 saat geldik buraya, geldik işte. Geldik şeye geldik, tünele geldik, İzmir tünele geldik, orada tünelde döndük. Tekrar Kuşadası'nda buraya geldik. Tünel orada kapalıdır, tüneli bırakmadı. Ben torunum başka yok, tanıdığım yok. Sadece şey var, onun da kaynanası var. Benim dünür yani. O da torunla beraber işte içeride de. Ne zaman çıkacak bilmiyoruz işte. O da el ayak kaldı. İnşallah sağ çıkar yani. Ümit bekliyoruz. Valla diyor içeride bir TikTok mesaj mı çekmiş dışarı demiş yani biz sağ, biz 5 kişiyiz burada. Aramızdan bir tane duvar var. Duvar arasında çocuk diyor sıkışıyor yani, ses mes geliyordu onlar bir mesaj çekmiş yani.
Ne zaman çekmiş mesajı?
Dün gece çekmiş yani.
İstanbul'da.
Valla alaya kaldı işte. Sabırsız, sabırsız ne bekliyoruz yani.
Ben Mehmet Karel, Baran'ın dayısıyım. İşte böyle bir olayda ben de kendim çocuklarımla beraber şu binanın enkazın yakınındaydım. İlerideki parktaydık çocuklarla beraber. O arada depreme yakalandık. Çocukları bir toparlamaya çalışınca o arada binaların işte yıkım ve dumanları gördük. O arada en yakın bina bu olduğu için buna doğru koştuk. Yani yeğenimizin burada olduğunu bile bilmiyorduk. Elimizde geldikçe biz de yardım etmeye çalıştık afetler ve diğer kurumlar gelene kadar. Hatta 5 kişiyi de kurtarmış olduk biz vatandaşlar olarak. Olayın özü ise yeğenim Yani çocuğun babası kendisi bizzat zaten şu Aşkım kafede oturup çay içiyordu. Nene, torun da neneyle diş hastanesindeydi, yazıhanedeydi. Çocuk ikinci çayda depremin olduğunu hissedince koşmaya başlamış onlara doğru. 3-5 metre kala artık taşların yukarıda tuğlaların düştüğünü ve girilemeyeceğini, o anda binanın yıkıldığını görüyor. Ama çocuk kendi oğlunu ve kaynanasını bir 20 metreye kadar çıkışa yakın görüyor. Ondan sonrasını bilmiyor. Geri mi gitti, ileri mi geldi. Ve sonraki bize ulaşılan bilgilere oradaki herhangi bir işte hemşire, doktor bir mesaj atıyor. İşte duvarın diğer tarafında birkaç kişi olduğunu söylüyor. Bir çocukla bir annenin de olduğunu söylüyor. Aynı zamanda o arada hemşirenin biri de kaçıyor, kendini kurtarıyor. O da aynı şekilde konuşuyor. Koridorlarda, bina koridorlarında insanların olduğunu söylüyorlar. Biz de sizler gibi, herkes gibi bekliyoruz sabırla. Türkiye'de bütün insanlardan dualar bekliyoruz. İnşallah kurtulurlar. Allah herkesin yardımcısı olsun. Onlar kötü durumda. Yani nasıl iyi olmasını beklersiniz ki? Umutla onlar da kendi evlatlarını bekliyorlar. Allah herkesin yardımcısı olsun. Bir daha bu kötü günleri yaşatmasın.
Bu hemşirenin göndermiş olduğu SMS'i yetkililerle paylaştınız mı?
Evet, paylaştık biz kendilerine AFAD'le ve diğer kurumlarla paylaştık. Onlar da elinden geleni yapıyor kurumca. İnşallah onlar ve onlar gibi insanları enkazdan çıkarmayı başarırlar sağ salim olarak. Temennimiz budur.
Yeğeniniz kaç yaşındaydı?
7 yaşında.
Okula herhalde bugün mü başladı?
Evet, geçen sene anaokula gidiyordu, bu sene 1'e başlamıştı. Haftada 2 gün gidiyordu. İşte diş nedeniyle de buraya gelip tedavisini yapınca da depreme yakalanıyor.